Biraz gazlayalım. Vadim çekiyor. Sırtı da aldı. Çok keyifli ya, ben oturdum bunu seyrediyorum. Balık tutmuyorum şu an.
Vadim indir diyor, indiriyorum. <laughs> Kaldır diyor, kaldırıyorum. Sen köpek balığısını gördün.
Herkese merhaba dostlar. Hemen Vadim gelirkenden video açılışını yapalım dedik. Bugün Kartal'ı indirdik suya. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Bakalım, akşam suyundayız. Hadi bakalım bize rast gelsin. İnşallah güzel bir seyir sunabiliriz. Vadim.
İnşallah. İnşallah Vadim.
Haydi bakalım. Başlıyoruz. Yumurtalık limanımızdan çıkıyoruz. Trimimizi indirdik. İnce ince ığıl ığıl çıkıyoruz limandan. Limanda tek sıkıntımız dostlar rampa. Rampamız bir, çok dik. İkincisi, rampanın tam çıkacağımız yerlerinde bakım tekneleri var. Bura balıkçı barınağı. Yapacak bir şey yok. Bir marina değil sonuçta. Onlar da bakım yapmak için teknelerini çıkarıyorlar ama bizim gibi fiberlere biraz işkence oluyor. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Biz şimdi çıkıyoruz yola. Size iyi seyirler. Biraz gazlayalım.
Dostlar, mikrofon şu an bende. Teknede seyir halindeyiz. Yaklaşık 33-34 kilometrelerle gidiyoruz. İki kişiyiz. Dalgaları şöyle göstereyim ben. Yüksek dalgalar var, ölü dalgalar var. Ama konforlu bir şekilde seyir yapıyoruz bu hızlarda. İki kişiyiz.
Aldım.
Evet, hadi bakalım. Ben de bir yandan toplayayım. Vadim çekiyor. Sırtı da aldı.
Döne döne geliyor arkada.
Döne döne mi geliyor?
Ufak.
Vadim ufak dedi.
Güneşten göremiyorum ama. Nerede?
Ay, burada yüksek taşlar varmış.
Bir tane olmasın ya lütfen ya.
Göster. Biz senin kiloluğunu istiyoruz. Senin kiloluğunu istiyoruz. Kiloluğunu. Saz Vadim.
Değil mi?
Çok mu kötü yemiş? He?
Kanıyor ama.
İş olmaz ya, yaşar.
Roketler.
Sal. Roketler o. Sal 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 sal. Göster şöyle. Haydi bakalım. Büyü öyle gel. Yakışıklı.
Roket.
Gitti. Rast gelsin. Devam.
Rast gelsin hadi.
Bugün Raymarine'in test günü bizim için. Bakın. Balığı gösteriyorum. Bakın. Balığı burada gördük. Vadim'in jiki indi. Ufak ufak aksiyonlara başladı. Hop. Geldi <laughs> Vadim.
Vadim.
Çok keyifli ya. Ben oturdum bunu seyrediyorum. Balık tutmuyorum şu an.
Vadim indir diyor, indiriyorum. <laughs> Kaldır diyor, kaldırıyorum.
<laughs> Ay, hadi devam ediyoruz. Raymarine hoş, güzel. Yani şu an 8.6 metrelerdeyiz ama yüksek metrelerde de gördük. Şu an tecrübe etmeye çalışıyoruz. Biraz eğleniyoruz ama bakalım, devam. Hadi Vadim. <laughs> Şu dişlere bakın. Oo, bir sabit tut. Of, fena. Hadi devam. Balığı yeni altta gördüm. İndirdim jiki.
Ben de aldım.
Ve bir lokum da ben aldım. Balık yine yazıyordu. Vadim de aldı. O da mı lokum?
Lokum.
He? Al Vadim. <laughs> Göster. Dur. <laughs> Yaramaz. He. Hadi bakalım devam. Video kayıtta.
Aşağıda gördük gene.
Aşağıda yine yazıyor. Hemen indiriyoruz teknenin altına.
İndiriyoruz, çıkartıyoruz. Şöyle aldım diyor.
<laughs> Hadi bakalım. Tam şu an ağzına indik Vadim. Hop aldım. Bıraktı.
Senin taraftan mı?
Aldım. Aldım. Geliyor bakalım. Görüyorsunuz. Altta balığı görüyoruz, yapıştırıyoruz. Altta balığı görüyoruz, yapıştırıyoruz. Devam. <laughs>
Şimdi yorumlarda şey var. Önceden siz açıktasınız tabii balık yakalıyorsunuz diyenler. Şimdi de siz balığı görüyorsunuz tabii yakalarsınız.
Değil mi?
Sen köpek balığısını gördün.
<laughs> Altta yazıyor. Bak şu an jikimi görüyorum. İndi.
O tam suyun üstüne dönüyor. İndi ha. Ama bak şu dipteki sen misin? Seviyorsun lan bu hayatı.
Aldım.
Oha. Ne geliyor?
Aldım.
Kayıtlar. Ama hava karardığı için çekim yok.
Dostlar hava karardı. Çok güzel bir lokum daha geldi. Hadi bakalım akşam yemeği çıkıyor hadi. <laughs> Aldım. Oo, bu güzel.
Helal.
Bu güzel. Maşallah. Maşallah maşallah.
Yapıştır.
Devam. Altta görüyorum.
İndiriyor.
Alıyorum. İndiriyorum, alıyorum.
İndiren alıyor. İndiren alıyor.
İndiren alıyor gerçekten. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Oo, alta bir bak. Alta bir bak. Aldım. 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 İndir bindir balık vallahi. <laughs> Anam dur. Lokum, lokum, lokum. Aldım. <laughs>
Şöyle böyle böyle mi yapıyorsun?
Aa, bu ne?
Gargur.
Şaka mı lan bu?
Jige gargur.
Jige gargur geldi. Çok garip. Allah Allah, tövbeler olsun. Bu denize iade. Bunun ne işi var burada ya? Yazıyor, yazıyor. Raymarine'le yazıyor. Geldi mi?
Geldi.
Batim aldı.
Dur ben çeviririm oraya.
Şu an hava karanlık olduğu için böyle bir ışık sistemi yaptık buraya. Balıklarımızı gösterelim diye. Hey yavrum benim be. Maşallah. Devam ediyoruz. Eğlencemiz.
Şeyli.
Aldım.
İş yapar ha.
He?
O da iş yapar şu an. Bulovuna güveniyorsa.
Hohoy. Geldi bebeğim, geldi. Devam ediyoruz. Eğlencemiz çıktı ya bugün.
<laughs> Aynen. Eskinin balıkçıları böyle miymiş ya? Adam ekrana bakıyor. Yok. Aha diyor balığım diyor ağzına girdi diyor. Yok diyor kuyruğuna çarptı diyor.
<laughs>
Öyle avcılık mı olur arkadaşım? <laughs>
Böyle avcılık yokken de diğer türlü de avımızı yapıyorduk yani. <laughs> Ki buna en büyük şahit sensin. <laughs> Devam ediyoruz. Altta balık yazıyor. <laughs> Evet, balimden geliyor.
Oh, o yazanın ortasında geldi ha.
Oo, güzel tosun. He?
Yazanın ortasında geldi.
Hop. Maşallah sana be. Yaklaş biraz daha yaklaş şöyle. Heh. Yaptığımız avı gördünüz dostlar. Eğlendik. Limana geldik. Bakın bura bizim rampamız. Tek alabildiğimiz nokta. Rampamız devam ediyor. Rampamız bu halde. Yani rampanın ağzında tekne falan. Yani bu açıdan rampamız biraz sıkıntılı. Teknemizi şimdi şöyle sabitledik. Hemen geçiyorum. Römorkumuzu takalım, indirip alacağız. Rampadan çıkıyoruz. Haydi bakalım. Alanımız çok dar dostlar. Yani burada sıkıntımız burada işte. Böyle gel. Gel badim, gel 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 gel. Böyle gelebilirsin. Gel. Gel. Gel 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 gel. Tamam, kopar, devam. El salla. Böyle rampaya bakın. Full tekne. Haydi avı bitirdik. Evet dostlar. Avımızı bitirdik. Çıkıyoruz Valimle. Liman da şurada hemen gözüküyor.
Evet, tarihi limanımız.
Tarih limanımız. <laughs> Bizi
Tarihin berinden beri taş üstüne taş konmamış liman.
aynen. Hiçbir şey değişmemiş bir liman. <laughs>
Ama şöyle bir hikayesi var. Arkada bir tane konak var. O konak tarihte ilk organ naklinin yapıldığı konakmış. Bunu biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Zenci birinin eli beyaz bir adama takılmış. Ya da ayağı. İkisinden biri. O tarihçesinde yazıyor. Tarihin ilk organ naklinin yapıldığı yermiş.
Vay. Güzel.
Evet. Ama kime göre neye göre? Muhtemelen bir kölenin eli ya da kolu ya da ayağı neyse işte kesilip muhtemelen efendisine takılmış.
Garip.
Hoş değil.
Bence de. Velhasıl avımızı bitirdik. Bir tarihçe <laughs> şeyinden sonra avımızı bitirdik. Eve doğru geçiyoruz. Dönüşte biraz sıkıntımız vardı. Ne gibi sıkıntımız vardı Vadim?
Ufak ufak dalgalar vardı.
<laughs> Ufak dediğine bakmayın arkadaşlar. <laughs> Şöyle söyleyeyim, üstünden sektiğimizde tekne, motor ikisi bir askıya gidiyordu yani. Öyle bir dalga. Vadim pervane boş dönüyor diyordun ama.
<laughs> Aynen. Pervane boşta dönüyor, havada dönüyordu. Ben arkadaydım. Badime sarıldım böyle <laughs> arkadan.
<laughs>
Sanki motosiklette gidiyormuş gibi.
Vallahi teknede ben konsol koltuğumda oturuyordum. <laughs> Arkama geçti. Bana sarıldı. Öyle geldik yani. Ya Allah bismillah dedik. Yardır yardır geldik. Dalgalar irileşti. Eğlendik. Bugün zaten öyle bir gazlamaya çıktık. Biraz balık bulucumuzu tanımaya çıktık. Zaten videodan gördünüz. Eğlence videosu oldu bizim için. Umarım sizlere de yansıtabilmişizdir bu eğlencemizi.
Güzel eğlendik.
Gerçekten güzel eğlendik. Yani böyle bir 8-10 metre arasında hemen balıkları görüp ağızlarını jig indirip balığı almak hoş oluyor yani. Güzelmiş ya. Vallahi güzel bir duyguymuş yani.
Aynen. Darısı ne diyoruz Vadim?
Darısı koca koca balıklara inşallah.
Lagosların ağzına.
Aynen. Lagosların ağzına, girdaların ağzına. İnşallah. Bakalım. Neden olmasın?
Neden olmasın? Takipte kalın.
Haydi. Takipte kalın. Aynen öyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gönlü güzel olup oltası denizde olan herkese rast gelsin. Bu arada şapkam gitti. <laughs> Aşırı rüzgarda. <laughs> Dönüp bulamadık da valla. Yani gitti direkt. Motorun dalgasında gömüldü büyük bir ihtimalle suya. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.